Başkanım öncelikle hoş geldiniz programımıza. Bir Şehir Bir Başkan programına. Baklan ilçesindeyiz. Tabii yapmış olduğunuz bir sürü çalışmalar var. Yakinen takip ediyoruz. En sonunda bir kooperatif kurduk. Her noktasında, her virgülünde siz varsınız. Biraz kooperatif hakkında bilgi alsak sizlerden.
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii şehir deyince Baklan şehirlerin en güzeli.
Evet. <laughs> Aynen.
Onun için Baklan'ımıza bekliyoruz, hemşerilerimizi bekliyoruz. Baklan hem doğal yapısıyla, tarihi dokusuyla ve güzel insanlarıyla misafirlerini bekliyor inşallah ve üretmiş olduğu ürünlerle.
Evet.
Tabii kooperatifçilik bütün gelişmiş ülkeler, yani özellikle bu kırsal alandaki vatandaşlarının gelişmesi için kooperatifçiliği, birlikleri ön plana tutulmuşlar. Bizde de Türkiye'mizde bu Cumhuriyetimizin kuruluşuyla beraber kooperatifçiliğe biz de önem vermişiz. Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz ve üretim pazarlama kooperatifleri, şimdi o kooperatiflerimiz de artık yasa gereği kuruluyor ve bunların üst birlikleri. Buradaki amaç tabii güç birliği, vatandaşlarımızın bir araya gelmesi, kendi enerjilerini birleştirme, gücünü birleştirme ve ürettikleri ürünleri bir araya toparlayarak tabii ki ona katma değer katacak da işleyerek bu ürünleri insanımıza sunmak.
Evet. Evet.
Tabii ki gıda çok önemli. Çağımız zaten gıda çağı, beslenmek için bu ürünlerin de hazırlanması lazım. Ve güvenilir bir şekilde de hani bizim doğadan, topraktan soframıza güvenli bir şekilde bu ürünlerin de gelmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle tabii hanımlarımız, kadınlarımız bizim başımızın tacı. Onlar her şeyimiz, üretken insanlar. Hem üretiyorlar, ürettiklerinde inşallah böyle pazar değeri olacak şekilde ona katma değer katarak, işleyerek bu ürünlerimizi. Bir de Baklan'ın markasını, Baklan'da almış oldukları Türk Patent Enstitüsü'nden bu tescil belgesinde oraya markayı da vuraraktan,
Evet. Burada başkanım şey yazıyor. Bak ye.
tabii Baklan'ın ürünlerini yemek daha bir böyle lezzetlidir, daha bir güzeldir, daha bir vücudumuza, çocuklarımıza, evlatlarımıza beslenmede en güzel ürünlerdir.
Evet. Evet.
Doğal ürünlerimizdir. O Bakye olarak ona o şekilde.
Bu markanın çıkışı nasıl düşünüldü? Ben şimdi gördüm Bakye aslında.
Şimdi tabii yemek, içmek, tatmak, onun için 3 marka alındı.
Evet.
Bunlardan işte Bakye, Baktat, Bakiç şeklinde. Bunlar tescili de oldu, yapıldı.
Evet.
İnşallah bundan sonra bu ürünlerimizi işte markalaştırmış olarak Kendileri kooperatif olarak Ticaret Bakanlığımızdan Ticaret İl Müdürlüğümüz, Sanayi İl Müdürlüğümüz, Tarım İl Müdürlüğümüzün de Denizli'deki özellikle kurum amirleri, çalışan personelinin büyük desteğini gördük kendilerinin.
Evet.
Aynı şekilde üst olarak, merkezi hükümet olarak da bakanlıktaki genel müdürlükteki arkadaşlarımız. Oraya müracaatlarımız oldu, proje oldu. İlk anda paketleme makinasını, tesisini, o makineler alındı.
Evet.
Sıvı dolum, krem dolum şeklinde. Bizim burada malum işte sıvı dolum pekmezimiz.
Evet.
Bağ deyince akla bu yöre gelir yani.
Şöyle. Evet.
Çal, Baklan, Bekilli, bu yörenin üzümleri, pekmezi dünya literatürlerinde bir numaradır yani.
Evet.
Şimdi bu pekmezimizi üretiyoruz. Bunu artık markasını da vurmuş olacağız. O sıvı dolum makinalarından geçecek ve arkasından markasını vurup sofralarımıza, insanımızın inşallah sunacağız. Yine yöremizde bizim haşhaş ekilişi ve susam ekilişi gibi ürünlerimiz var.
Evet.
Bu ürünlerimiz de yine bu makinalarımızda işlenerek soğuk sıkım diyoruz yani.
Burada haşhaş üretiliyor mu başkanım?
Tabii ki yani Denizli haşhaş ekilişi yapan illerden ve özellikle Baklan, Çal, Çivril bizim bu bölgelerde ağırlıklı olarak haşhaş ekilişi vardır yani.
Evet. Genelde şey olur ya bak. Evet. Genelde haşhaş denince akla ilk önce afyon geliyor mesela.
Şimdi orada alkaloid fabrikası olduğu için belki yani o kapsülü işleyecek olan fabrikanın orada olması dolayısıyla onu akla geliyordur ama Türkiye'nin birçok ilinde haşhaş ekilir.
Evet. Evet.
Bunlardan birisi de Denizli'dir ve Denizli bu konuda çok çok iyidir yani.
Evet.
Ve bizim bu bölgemiz, bu yöremizde haşhaşı eker yani.
Evet.
Bu eskiden beri tarihi olarak da kültürümüze işlemiş. Eskiden zaten yağını da çıkartırdık.
Doğru.
Kasabalarda bunun tesisleri vardı. Haşhaş vatandaş götürür, orada yağını çıkartır veya öyle denirdi artık yağ çıkartma. Burcu burcu da kokar. Onu da bir de böyle kızartma yaptığın zaman veyahut da kullandığında sofranda o tazeyken çok güzel de bir kokusu vardı.
Evet.
Çocukluğumuzda çok severdik yani. <laughs> Tabii şimdi haşhaş yağını pek şey yapamıyoruz ama onun sürtmesi diyoruz.
Doğru.
Eskiden işte özel taşlar vardı yani bir şekilde orada hanımlar onu sürterlerdi yani.
Böyle
O taş değirmen gibi ama bu elle şey yapılırdı yani hafif kavrulur.
taş değirmen gibi böyle. Elle. Evet.
Kavrulduktan sonra da o şekilde sürtmesi olurdu. Bunun şimdi makinasını da biz bir şekilde işte kooperatifimize temin ettik.
Evet.
Arkadaşlar burada Baklan'ın bunun markasıyla beraber sofralarımıza gelmiş olacak haşhaşımız, susam, aynı şekilde tahin dediğimiz işte enerji yönünden de günümüzde malum pandemi dolayısıyla da Vücudun bağışıklık bakımından da en güzel alacağı doğal gıdalardan birisi de bunlar olacak.
Evet. Evet.
Hanımlarımız bunları da piyasaya sürmüş olacaklar.
Evet.
Malum işte bizim vazgeçilmezlerimizden erişte olayı burada gördüğümüz gibi.
Erişte de bayağı bir çeşidi var burada.
Şimdi tabii bir düz, yani hanımlar bu işi çok iyi biliyorlar.
Evet.
Kültür tabii onlar da büyüklerinden gördüler. Şimdi kendileri üretiyorlar. <laughs> Evlatlara da bunu öğretecekler. Bu devam edecek. Bizim katığımız yani karnımız bununla doyuyor.
Evet. Burada her türlü ot çeşidi var galiba.
Burada şimdi tabii burada bir normal işte sadece yani katkısız dediğimiz sütü, yumurtası falan işte bu şekilde doğal olarak yaptığımız ama buna ayrıca vitamin yönünden de destekleyici meyvelerin veya işte havuçtan tutun, zebzelerin tabii
Ispanaklısı var. Evet. Evet. Özellikle C vitamini biriktiren, bulunduran D vitamini, C vitamini.
şimdi ıspanaklıyı görüyoruz orada.
Evet. Evet.
Kapya biber var.
Evet.
Orada onun şeyini görüyoruz. Yine işlenmiş şekilde.
Halini görüyoruz.
Kabaktan, diğer ürünlerden bir şekilde bunlar hem ayrı bir böyle görünüşte de bir görüntü zevki de veriyor, damak zevki de veriyor ve dolayısıyla vitamini, minerali, proteini de komplike almış oluyoruz yani.
Evet. Aynen başkanım. Evet.
Bunlar da paketlere girecek.
Burada bir de ürünlerimizi evet paketliyoruz. Tamamen hijyen. Bir de sizin şey var başkanım. Ona sonra geleceğiz.
Evet.
Hijyen kursu açmışsınız.
Yani şimdi şu var, yani bol üretim, kaliteli üretim ama güvenilir üretim, soframıza güvenilir gıdalarımızın gelmesi gerekiyor.
Evet. Bunun yanında tabii hijyen de mutlaka olmazsa olmaz. Evet.
O konuda da arkadaşlarımız yine halk eğitim, İşkur, işbirliğinde bu kurslarımız hem bu ürünleri işlemeye yönelik eğitim almaları bakımından genç kızlarımızın, gençlerimizin hem de hijyen kurallarında hani günümüzde de hani ne diyoruz?
Evet.
Maske, mesafe, hijyen diyoruz.
Evet. Ve hijyen. Evet.
Tabii bunun yanında da moral diyoruz yani.
Aynen. Aynen başkanım.
Bu birliktelik de zaten kendilerine ayrıca bir moral ve motivasyon yani burada. Bir araya gelmek güzel bir olay.
Kesinlikle başkanım. Evet.
Şu var, Baklan'da bayan arkadaşlarımız bir araya geldiler. Bir üretim ve pazarlama satış kooperatifini kurdular. Bir de yine Bakova adı altında tarımsal kalkınma, yani Baklan'ımız tabii ki ya Baklan ecdadımız Selçuklu komutanlarımızın yöreye mutlaka önce bir tabii ki onlar da bu araştırmalarını yaptılar.
Yine bak Bakova. Bak illahi var. Bak olmazsa olmaz.
Gelip konduğu, yerleştiği yer Baklan.
Evet.
Selçuklu komutanlarımızın. Ama ondan önceki tüm insanlığın, medeniyetlerin beşiği Anadolu.
Evet.
Ama en çok yerleşim yerlerinden birisi de bizim Baklan bölgemiz.
Evet.
Onun için Baklan'ı tabii ki gurur duyuyoruz. Toprağımız bizim Baklan.
O zaman şöyle diyebilir miyiz başkanım? Burada yetişen ürünlerden yapılmış olan ürünleri paketleyi aldıkları zaman raflardan bir tarih gezisi yapıp da onun lezzetinde yiyebiliyorlar diyebilir miyiz?
Evet. Elbette bekliyoruz da kendilerini.
Evet.
Buralarda yani Baklan'da kendilerine bu ikramlarımızı, bu tatları yaparız. Bakınız Baklan dediğimiz zaman şu var, bir de insanoğlunun hani yaşamı genelde ecdat biraz yukarılara yerleşmiş.
Evet.
Aşağıdaki ova kısımlarını oralarda da üretim yeri olarak kullanmış. Bu hem toprağına sahip çıkma, doğasına sahip çıkma ama bunun yanında da kendi sağlığına da sahip çıkma.
Evet.
Şimdi Baklan'ın bu iklim ve ekolojisi, az önce size pekmezden örnek verdik.
Evet.
Veya aynı şekilde zaten o topraktaki yapı, doku, element, vücudumuzda hangi elementler varsa toprakta da o elementleri zaten buluyoruz. Ama bir de onun iklim ve ekoloji bakımından da Baklan Türkiye'nin ender yerleşim birimlerinden veya coğrafi yapısı itibariyle güzel bir ilçemiz. Burada üretilen ürünlerin tadına, aromasına, kokusuna o bir şekilde böyle özüne işlemiş oluyor ki onu insanımız hissetsin, dokunsun ve onu tatsın inşallah yani.
Evet. Evet. Başkanım, kooperatiften bahsedecek olursak kaç kişiyle kurulmuş bir kooperatifimiz var?
Şimdi kooperatifimiz tabii ilk planda 7 kişiyle kooperatif kuruluyor.
Evet.
10 bayan arkadaşımız bir kuruluş bu işin öncülüğünü yaptılar, kuruldular. Ve şu anda hukuken artık tescili yapılmış bir kooperatifimiz ve aktif ve hemen de faaliyete başladılar zaten.
Evet.
Proje ürettiler.
Evet.
Bir projemiz de Güney Ege Kalkınma Ajansı'na sunuldu. Kurutma tesisinde inşallah oranın katkısıyla alınacak.
Evet. Bu bölgede başkanım, altını çizecek olursak bu bölgede
Ama şunu da söyleyeyim, dalga dalga sadece bu 10 arkadaşımız değil, bundan sonraki bu aktivitelere, bu çalışmalara, bu oluşuma tüm hanım arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Evet.
Bu sadece Baklan merkez ilçe değil, tüm mahallelerimizden de yani kendileri belki bir üretim alanlarımız kendilerine biz burada 4 ayrı oda açtık.
Evet. Evet.
Üretimle ilgili, ürünleri işlemekle ilgili yerleri hazırladık kendilerine ama belki bir kısım ürünleri kendi evlerinde işleyerek arkadaşların kontrolünde, gıda mühendisi arkadaşlarımızın nezaretinde, bilgisi dahilinde üretmiş oldukları ürünleri de bir şekilde birleştirip pazara arz edebilirler.
Ben bütün hanım arkadaşlarımı bu oluşuma, bu güzel birlikteliğe davet ediyorum buradan.
Evet. Bir de kooperatife katıldılar. Ürün pazarlaması noktasında ürün satışı yapıldı.
Evet.
Herhangi bir kooperatifteki işte katılımcılara bir ücret, bir herhangi bir şey var mı?
Şimdi şu an tabii harcama aşamasındalar <laughs> diyelim.
Evet.
Ürünlerimizi gördüğünüz gibi şu an etiketlenmemiş şekilde görüyorsunuz.
Evet.
Ama bunları işte az önce söylediğim paketleme makinesi, sıvı dolum, krem dolum ve bunları basınç oluşturacak jeneratörü veya o makineler.
Evet.
Ama bunun da ötesinde o yazıcı patentini de vuracak olan makinelerimizi de aldık.
Evet.
Ama tarım teşkilatımızdan bunun tabii sicilini almamız lazım.
Evet. Aynen.
O sicil müracaatımızı yaptık kendilerine.
Raflara koyup marketlerde satabilmesi için.
Sanırım önümüzdeki günlerde bize o sicil belgemizi de vermiş olacaklar.
Evet.
Kaydımızı almış olacağız.
Siz biraz başkanım bürokrasiden hızlı yürüyorsunuz galiba.
Tabii şimdi bürokrasinin içerisinden geldik.
<laughs> Evet.
Bu işlerin daha hızlı bir şekilde, seri bir şekilde sonuç alma bakımından nereye yol haritamızı iyi biliyoruz yani.
Evet. Evet.
Ve takip ediyoruz. Hele böyle hanım arkadaşlarımızın, Baklanlı hemşerilerimizin de gayretini, o gözlerinin içerisindeki bu çalışmaya olan samimi duygularını ve dualarını alınca artık bu işler daha bir güzel oluyor.
Evet.
Hakikaten öyle oldu. Projeyi işte hemen sunduk. Ticaret İl Müdürlüğü'nden arkadaşlarımız irdelediler. Piyasada araştırmasını yaptık ve Ankara'ya intikal etti. O gün Ankara ziyaretimizde akşam Ankara'da beraberdik. Sabahleyin bizim projemiz onaylanmış oldu.
Evet.
Ve arkasından da makineler alındı ve geldi yerleşti yani.
Ama burada başkanım şey var. Sizin bir ince bir noktanız var. O da hem bürokrasinin içerisinden gelmeniz, bir de tarımcı olmanız. En büyük güven zaten oradan başlıyor.
Valla işte biz de zaten ceketi çıkarmadan bu 45 yıllık birikimi Baklanlı hemşerilerimize, bu Baklan'a, insanımıza yansıtmanın gayreti ve çabası içerisindeyiz yani.
<laughs> Evet. Evet. Baklan çok şanslı diyelim o zaman başkanım.
Ben de çok şanslıyım. Böyle bir hemşerilerimle beraber çalışıyorum yani.
Evet. Teşekkür ederiz başkanım.
Tabii ki.
Bir dahaki programda inşallah başka bir konuyu ele alalım biz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
İzleyicilerimize saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Hanımlarımızın da selamları var.
Evet.
Onlar da selamlıyorlar.